Merhaba arkadaşlar. Sosyal bilimlerde araştırma yöntemleri ve araştırma teknikleri üzerine konuşmaya devam ediyoruz. Daha önce sosyal bilimlerde yöntemin mantığına dair konuşmuştuk. Daha sonra hangi kaynakları kullanmak gerektiği, kaynakların anlamının ne olabileceğini konuşmuştuk. Geçen videomuzda da bu kaynaklara nasıl ulaşabileceğimizi konuşmuştuk. Bugün bu kaynakları kullanırken nasıl teknikler uygulayacağız? Buna dair bazı ipuçları vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak bir referans sisteminden bahsediyoruz. Ne demek referans sistemi? Şunu kastediyoruz. Biz çalışmalarımızı yaptığımızda başkalarına ait olan fikirleri kullanıyoruz. Onların kitaplarını okuyoruz, makalelerini okuyoruz, tezlerini okuyoruz ve bunlardan faydalanıyoruz. İşte bu faydalanma işini kendi çalışmamızda bir şekilde göstermemiz lazım. Yani ne bana ait ne başkasına ait benim bunu çalışmalarımda göstermem gerekiyor. Bunun için de referans sistemi bana yardımcı olacak. Atıflardan bahsediyoruz. Atıf sisteminden bahsediyoruz. Atıf sisteminin mantığı bana ait olanla başkasına ait olanı birbirinden ayırmaktır. Başkasına ait olan bir fikri bana aitmiş gibi göstermemem gerekiyor. Bu zaten bilimsel olarak ciddi bir etik problemdir. Daha sonra bilimdeki etik problemler üzerine de bir dersimiz olacak. Ben çalışmalarımı yaptığımda başkasına ait olan fikirleri kullanabilirim. Ancak bunun şartı o insanlara ait olduğunu göstermem gerekiyor. İşte atıf ya da referans sistemi bu işe yarayacak. Başkasına ait olan fikirleri nasıl göstereceğimi bana e, sağlayan sistem atıf sistemi ya da referans sistemi olarak isimlendirilebilir.
Sizlerin de sıklıkla gördüğünüz gibi çok temel, çok genel anlamda iki tür referans sisteminden söz edilebilir. Bunlardan biri parantez içi olarak adlandırabileceğimiz bir sistem, diğeri ise sayfa altı dipnot biçiminde anlatabileceğimiz bir sistem. Ama oldukça farklı sistemlerin olduğunu, örneğin bölüm sonu ya da kitap sonu, makale sonu e, referansların da atılabildiğini ama e, aslında her halükarda bu iki sisteme yakın bir sistemin kullanıldığını söyleyelim. Her iki sistemin kendine göre bazı avantajları ve dezavantajları var. Parantez içi sistemde yazar için çok daha kolay bir durumdan bahsediyoruz. Daha önce atıf yapıldı mı, yapılmadı mı ya da araya bir şekilde siz e, yeniden aynı esere atıf yapacağınızda bunu düşünmenize gerek yok. Çünkü parantezde yazarın soyadı, e, eserin yayın tarihini ve sayfasını vermeniz yetecektir. Ancak okuyucu için bazı zorluklar içerdiğini söyleyelim. Aslında çok ciddi zorluklar olmamakla beraber küçük de olsa bazı zorluklardan bahsediyoruz. Ne demek istiyoruz? Şunu söylemeye çalışıyorum. Okuyucu eserin hangi eser olduğunu öğrenebilmesi için mutlaka kaynakçaya bakması gerekecek. Ancak sayfa altı dipnot sisteminde eser ilk geçtiğinde künyenin tamamı verildiği için okuyucu açısından çok daha izlemesi kolay bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Ancak günümüzde sayfa altı dipnot sistemi yerine parantez içi sistemin çok daha yaygın olarak kullanılmaya başlandığını görüyoruz. Çok farklı e, atıf gösterme tarzları var. Bunlar üzerinden yapacağınız küçük bir araştırma e, size ciddi anlamda e, zihninizde bir açıklık oluşturacaktır. Onun için çok fazla ayrıntılara girmek istemiyorum burada. E, ancak şunu belirtelim, işin mantığını anlamak açısından. Her dergi gönderilecek makaleler için bir atıf sistemi öngörür.
Her Sosyal Bilimler Enstitüsü yazılacak e, tezler için bir atıf sistemi öngörür. Bazı yayın evleri size yayınlayacağınız kitap için bir atıf sistemi önerebilir. Ancak hangisi olursa olsun işin mantığını anladıktan sonra çok rahat bir biçimde ona uyum sağlayabiliriz. Ben videomuzun altında Hitit Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne ait olan sistemi ekleyeceğim. Oradan ayrıntılı bir biçimde incelemeniz mümkün. Evet, başkasına ait olan fikri gösterirken parantez içi ya da dipnot sistemini kullanacağım ve kimden aldığımı söyleyeceğim. Peki bunu nasıl vereceğim? Başkasına ait olan fikirleri nasıl vereceğim? Bunun için de çok genel anlamda iki tarzdan söz edebiliriz. Bunlara alıntı diyelim ve bu iki tarzımızın ilkine doğrudan alıntı, ikincisine de dolaylı alıntı diyebiliriz. Ne demek istiyoruz? Doğrudan alıntı ve dolaylı alıntı derken. Doğrudan alıntı, fikirleri yazarın yazdığı şekliyle aktarmak. Bir nevi kopyala yapıştır yapmak. Bu çok fazla tavsiye edilen bir tarz değil. Bazen zorunlu olarak bunları bu şekilde vermemiz gerekebilir. Ancak akademik alıntıların asıl e, önemli olan kısmı doğrudan değil, dolaylı alıntılar biçiminde olacaktır. Ne demek dolaylı alıntı? Aslında şu şekilde formüle edebiliriz. Fikir başkasına ait, ancak aktarma tarzı, kelimeler, sözler, cümleler bana aitse o zaman ben ne yapmış oluyorum? Dolaylı alıntı yapmış oluyorum. Ancak fikir başkasına ait olduğu için o fikrin kime ait olduğunu benim bir şekilde göstermem gerekiyor. İşte atıf sistemi burada da devreye mutlaka girmesi gerekir. Yani hem doğrudan alıntı hem dolaylı alıntı yaptığımda benim bir şekilde atıf vermem gerekiyor. Peki her şeye atıf vermeli miyiz? Bu oldukça kafa karıştırıcı bir soru. Evet, gerçekten de her şeye alıntı yapmak Sonuçta çok doğru bir şey değil. Peki neye alıntı, neyi alıntılayacağım, neyi alıntılamayacağım ya da neye referans vereceğim, neye referans vermeyeceğim? Bunlar önemli sorular bu açıdan. Bir defa şunu söyleyelim. Genel geçer mi bir bilgi yoksa değil mi? Öncelikli olarak buna karar vermem gerekiyor. Yani çok yaygın, herkes tarafından bilinen ya da o alanla ilgili olan, söz gelimi siyaset bilimiyle ilgilenmiş olan insanlar siyaset bilimine dair bir şey yazıyorlarsa, siyaset biliminin bazı genel geçer e, bilgileri var ve o bilgileri kullandıkları zaman evet atıf yapmalarına gerek yok. Ancak genel geçer bilgiler değil, daha özel bilgilerse o zaman mutlaka atıf yapmamız lazım. Tabii neyin genel geçer olduğunu da hemen söyleyelim. Söz gelimi Atatürk bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te doğdu. Oldukça yaygın, her düzeyde öğretilen bir bilgi. Dolayısıyla ben bunu yazacaksam burada herhangi bir atıfta bulunmama gerek yok. Ancak şöyle bir iddia varsa, Atatürk bin sekiz yüz seksen birde değil bin sekiz yüz seksen ikide doğdu gibi bir iddia varsa, o zaman bu daha özel bir bilgi olacaktır. Bu iddiayı dillendiren kişinin düşüncesi önemli, gerekçeleri önemli. Dolayısıyla benim bu bilgiye atıf yapmam gerekiyor. Siyaset bilimci olarak siyasetin kökeninin seyisle ilişkili olduğunu söylediğimde ya da politika kelimesinin polisle ilişkili olduğunu söylediğimde yine atıf yapmama gerek kalmayacaktır. Niye? Çünkü bu siyaset bilimi açısından genel geçer bir bilgidir. Ama bu bilgileri sorgularsam, buna dair başka deliller sunarsam o zaman atıf yapmam gerekecek. Bu çerçeveden meseleye baktığımızda atıf sistemi oldukça önemli, bilimsel etik açısından da oldukça önemli. Hem şekil açısından hem de içerik açısından benim bu konuda hassas davranmam gerekecek. Evet, bilgileri bir yerlerden alıyoruz. Aldığımız yerleri de gösteriyoruz. Aslında akademik yazmanın en önemli meselesinin bu olduğunun da altını çizelim. Peki doğrudan alıntı ve dolaylı alıntıları yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bu oldukça önemli bir soru. Ee, örneğin doğrudan alıntı yaptığımda ben işte bütün e, kitabı, makaleyi alıntılayamam. Böyle bir şey zaten söz konusu değil. Zaten doğru değil, etik de değil. Peki nasıl bir yol izlemem lazım? Eğer doğrudan alıntı yapacaksam öncelikle şuna dikkat etmem gerekiyor. Ben kendi düşünceme çevirdiğimde eğer ciddi bir problem olacaksa, yeni tartışmalara yol açacaksa burada dikkatli olmam lazım. Onun için genellikle özlü sözler, kutsal metinlerden alınan bazı şeyler ya da e, yazar tarafından yazılmış ancak daha sonra üzerine çok ciddi tartışmalar yapılan ve benim de o tartışmaları sürdürmekle ilgili bir çalışma yapacaksam eğer, e, onu doğrudan vermek ve ona göre yorumda bulunmak iyi olabilir. Ya da hukuk metinlerini doğrudan vermek iyi olabilir, faydalı olabilir. Anayasadaki bir hükmü önce verip daha sonra onun üzerine düşünmele, düşüncelerden bahsetmek iyi olabilir. Ya da edebiyatta bir beyti, söz gelimi bir mısrayı yorumlayacaksam önce o mısrayı verip daha sonra o mısra üzerine bir yorumda bulunmam iyi olabilir. Ama dediğim gibi doğrudan alıntıyı mümkün olduğunca az bir biçimde kullanmakta fayda var. Onun için dolaylı alıntıya kendimi alıştırmam lazım. Dolaylı alıntı yapıldığında aslında birkaç noktada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir defa doğrudan alıntı kitabın tamamına yapılabilir. Ne demek istiyoruz? Mesela küreselleşmeyi olumlayan bir çalışmadan bahsettiğimde ve olumsuzlayan bir çalışmayla karşılaştırdığımda şöyle bir cümle kurabilirim. X kişisi küreselleşmenin olumlu olduğunu düşünürken Y kişisi küreselleşmenin olumsuz olduğunu düşünüyor. X kişisinin fikirlerini aldım. Dolayısıyla ona atıf yapacağım. Ama neye ne atıf yapacağım? Kitabın tamamına ya da makalenin tamamına atıf yapacağım. Y kişisi için yine aynı şeyi yapabilirim. Dolayısıyla kitabın hepsine e, atıf yapabilirim. O zaman sayfa numarası göstermeme gerek kalmayacak. Bir bölüme atıf yapmak mümkün olabilir. Yazar bu bölümde şu şu fikirleri savunuyor biçiminde bir cümle kurduğumda o zaman ne yapmış olacağım? O bölüme atıf yapmış olacağım. Burada da sayfa aralığı vermem ya da başlangıç sayfası sonrasında ve devamı demem işe yarayabilir. Ancak çok yaygın olan genellikle paragraflara yapılan e, atıflardır. İşte bir paragraf e, bir fikri içeriyor. Dolayısıyla o fikri alıp da e, atıf yaptığınızda o zaman e, ne yapmış olacaksınız? Paragrafa atıf yapmış olacaksınız. Kendi cümlelerinizle oradan anladıklarınızı aktarmak biçiminde olacaktır bu önemli oranda. E, o zaman da sayfaya atıf yapmakta, yani paragrafın geçtiği sayfaya atıf yapmakta fayda var.
Ancak başka atıflar da e, düşünülebilir. Örneğin bir kavram, falanca adam şu kavramı kullanıyor diyerek de sadece bir kavrama da atıf yapmak e, mümkün olabilir. Tüm bunlar e, bize bazı ipuçları veriyor. Ancak çok daha iyi bu işi yapmak istiyorsak, iyi kaynakların atıfları nasıl kullandıklarına bakmakta fayda var. Şunu söylemeye çalışıyorum. İyi bir makaleyi elinize alıp o makalenin hangi kaynakları nasıl atıf yaptığını, o kaynakları da bulup karşılaştırırsanız çok iyi bir uygulama olmuş olur. Sizin açınızdan çok daha iyi bir pratik olmuş olur. Şundan da bahsetmek gerekir. Kaynakça oldukça önemli. Atıf yaptığım kaynakların mutlaka kaynakçada e, olması gerekiyor. Kaynakçayı gösterirken yine atıf sistemiyle doğrudan alakalı sayfa altı dipnot ya da parantez içi hangi sistemi kullandıysam ona uygun bir kaynakça hazırlamam gerekiyor. Kaynakçanın mutlaka soy isim sırasına göre, yani alfabetik sıraya göre düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü okuyucunun o kaynaklara, o kaynakların hangisi olduğuna hemen ulaşması gerekir. Dolayısıyla e, alfabetik sıralama kaynakçada e, oldukça önemli. E, tabii kaynakça ayrıca e, okuyucuya e, bu alandaki temel çalışmaları da göstereceğinden okuyucular açısından e, oldukça önemli. Bunun e, ihmal edilmemesi gerekiyor. E, genel hatlarıyla dersi bu şekilde anlatmak mümkün. Ancak interaktif bir ders olmadığı için lütfen yeterince açık olmayan konularda sorularınızı sorun. Hemen altta bulunan e-mail adresine atabilirsiniz ya da doğrudan e, yorumlar yapabilirsiniz. E, onun dışında e, başka e, problemler olabilir. Bu anlamda geri bildirimler çok önemli olacaktır. E, İster istemez video ortamında daha genel bazı şeylerden bahsediyoruz ama merak ettiğiniz, üzerinde mutlaka durmamız gerektiğini düşündüğünüz konular varsa lütfen geri bildirimde bulunmaktan çekinmeyiniz. Umarım bu dersimiz faydalı olmuştur. Herkese sağlıklı günler diliyorum.